Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte bugün ne yapıyoruz? Skibidi Toilet yetmiş iki detaylı inceleme, e, full episode ve yetmiş üçüncü bölüm ve yetmiş dördüncü bölümlerle ilgili birkaç bilgi ve yetmiş üçüncü bölümle ilgili teori videosu. Hadi size şimdi başlayalım arkadaşlar. E, safhasının başladığı yerden başlayalım hemen. E, burada arkadaşlar G-Man gördüğünüz gibi ateş etmeye başladı ve o da Astro onun gücünü emiyor arkadaşlar, yani bu ama G-Man sanki bunların her şeyi, her şeyi biliyormuş gibi ve bu da kalkanını emmeye başladı ve G-Man burada ne olduğunu anlamadı. Ve burada gücünü emdi artık arkadaşlar. Ve burada G-Man artık taşını taktı ve savaş başladı arkadaşlar, ama maalesef G-Man bunun yenme ihtimali çok düşüktü ki öyle de oldu. Tam yeniliyorken evet, burada kamikaze kamikazeler geldi. Konuşmayı kamikazeler geldi. Ve arkadaşlar burada burada, burada arkasına dönmesi çok büyük bir hataydı. Evet, bu da şey diyor arkadaşlar, bu kadar oyun yeter diyor. Hatta ben ilk e, şey yaptığımda bakmamıştım. Devam edelim arkadaşlar. Evet, tam bunu G-Man bekleyin arkadaşlar. Ben geri çağıracaktım. Geri çağıracaktım. Burada nedenine bakacaktık. Yani ben biliyorum da yani. Ne yapacağız şimdi? What the fuck? Türkçe. Tamam. Arkadaşlar burada kamikazeler gelirdi gördüğünüz gibi. Ama bunların renkleri biraz farklı yani. Bunlar büyük ihtimalle bir insana özel kamikazeler olabilir yani. Benim düşüncem o yönde. Bir insana özel kamikazeler olma ihtimali. Oyun bitti diyor ama o dublajını almamış. Full episode da vermemiş arkadaşlar. Ben bunu şimdi çevireceğim yani, yapacak bir şey yok. Ve bu da ama ya bakın burada bu modunu açacak şimdi bu. Bak burada öldürmek için şey yapmıyor. Sanki bunu G-Man'i kendi taraflarına çekecekmiş. Yani G-Man'i kontrol altına alıp Astro'ya çevireceklermiş gibi ama G-Man de bunu istemiyor gibi arkadaşlar. Ve onun için bir savaş yapıyor ve bunu da baktı G-Man şey yapmıyor, kendisini şey yaptırmıyor. E, öldürmeye karar verdiler galiba, ya öldürecekler yani dedik, dediğim gibi işte arkadaki bir şey var, onu alıp bu G-Man Burada atıyor ve bak burada ilk önce bir deneme yapıyor bakalım tutacak. Bakın burada bir deneme yaptı, burada tuttu. Burada attı. Yani diyor ki her türlü mala karşı şey yapıyor dedi. Ve burada yaşanıyor. Ve burada işte acınası diyor yani ondan önce de bütün gücüm bu kadar ve burada kontrol ediyor bakın. Bu arkadaşlar T V Man'in ee, şimdi size gösteremeyeceğim ama fake Man'lerle attığı bir şey vardı. Birisi reaktörünü sıkmıştı. Orada Molla sarının bir birleşimi olmuştu. Onun aynısı arkadaşlar bu zaten T V Man'in kitabında da büyük ihtimal öyle bir şey yazıldı ki bunlar da bu icadında T V Man'in kitabında yazdığını düşünüyorum yani bu bizim Hasan Kameraman bulmuştu ya arkadaşlar. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Devam edelim. Ee, burada kontrolünü kaybediyor iki kolunu. Ve burada G-Man her şeyi biliyor zaten. Ve burada arkadaşlar. Ve burada arkadaşlar yeni Astro'muz geliyor. Astro Bost'umuz. Ee, ben bunun ikinci U F O demiştim ama bu U F O değil çünkü üçüncü Astro oldu. Da bunu kendisi açıkladı Elit kameramanı. Ve asıl bomba arkadaşlar. Asıl bomba size bir şey göstereceğim, inanmayacaksınız. Asıl bombayı şimdi göreceksiniz arkadaşlar, bakın. Asıl bomba şimdi geliyor. Şunu oynatma hızını yavaştan ben e, oynatma hızını şöyle beş x'e alayım. Çünkü asıl bomba şimdi geliyor arkadaşlar. Mesela burada çok geliyor arkadaşlar, bakın. Arkadaşlar kaçırdık. Bakın arkadaşlar orada bekleyin. Bekleyin arkadaşlar. Kaçırdım pardon. Arkadaşlar bu arada kanal bir tık yükselişe geçti bayağı bayağı. Ee, bayram gününe bayram günü genellikle çok gelecek arkadaşlar. Söyleyeyim yani video yetiştirebilirsem tabi bayram günlerinde de video atabilirim. Son stok video yapıyorum. Ama bakın burada bir kedi işareti var arkadaşlar ve bunu e, ben size şey videosunda açıklamıştım galiba. Hangi videoda da e, bu birkaç tane soru vardı ya, o videoda açıklamıştım arkadaşlar. E, ki, hatta demiştim bu büyük ihtimal troll amaçlı ama belki yeniden görebiliriz, belki bir titan olarak gelebilir demiştim. Ve belki de bu maskenin altındaki kişi kedi tuvalet olabilir arkadaşlar, şaka maka. Ki ben de artık ondan eminim ve içinde bir insan Yüzü var yani, iki tane seçeneğimiz var ya, insan yüzü olan birisi ya da cat, ama kedi tu tuvaletin olma ihtimali bir milyonda bir milyon neredeyse arkadaşlar, ama her zaman yüz üzerinden doksan beş garanti, beşte yanılma payı olarak bırakıyorum arkadaşlar. Ee, bu maske açıldığında görebileceğiz arkadaşlar zaten. Ee, şimdi devam edelim arkadaşlar. Ee, şöyle hızlıca hemen normale alayım çünkü video çok fazla uzamasın. Normale aldığımızda arkadaşlar. Ve burada arkadaşlar G-Man'in, bakın, normalde G-Man eskiden eskiden normalde ışığa bak bakıp gidebiliyordu ama bu G-Man'in e, artık T V Man'in özelliğinden etkilenmedi, yani çok etkilenmediği söylüyor. Bu da bir daha kaçamayacak diyor ve bu da şey diyor. E, hazır mısın bro diyor. Yani, kamera. Ve bakın bunu koluna taktıktan sonra arkadaşlar konuşuyor. Bunun konuşma sebebi de zaten buymuş. Astrologlar da o yüzden İngilizce konuşuyormuş arkadaşlar. The fuck bunu kendi dedi. Burada plancı için dedi ve bu da bitmiş normalde ama bu diğer tarafa gidiyor. Astro'ları takip ediyor. Ve biz laboratuvarımıza götürelim. <laughs> Arkadaşlar bunu hiç bilmeseydik. Bunlar Titan'ın nokta noktasından arkadaşlar, neyse ee, buraya daha fazla gerek yok ama buradan sonra buraya, yani burası bir komik olarak koymuş ama şurası bir tık daha gerçekçi duruyor. Aa, ben bunu nasıl yaklaşacağım? Arkadaşlar bakın şurada bir karakter var yani. Bunu tam göremiyorum ama bekleyin. Size göstermeye çalışıyorum. Bakın arkadaşlar bu da şu kameramana benziyor falan diyenler olmuş arkadaşlar. Kameraman olma ihtimali de var ama benim düşüncem sanki kameramandan daha çok bir computer man teorisi olabilir arkadaşlar. Computer man'in olma ihtimali daha yüksek arkadaşlar ki ben de computer man'le diye görüyorum. Ee, belki bu burada yaş yaş yaşamış ölmemiş de olabilir arkadaşlar. Ee, işte dediğim gibi gibi yani Computer Man veya bizim Sip Kameraman da olabilir ama Sip Kameraman ol olduğunu düşünmüyorum veya belki bu da savaşta kalmış bir kameraman da olabilir çünkü kimin savaşta kaldığını falan bilmiyoruz arkadaşlar. Hatta şöyle geleyim. Şu bomba attığı bölüm var. Nerede o bölüm?
Ha bakın. Şurada bir yerde kameraman. Allah. Kaçırdım. Bekleyin. Şurada bir yerde kameraman vardı. Hatta şurada gözükmedi. Ha şurada bir yerde kameraman vardı. Nerede olduğunu inanın ki unuttum ya. Şurada bir yerde kameraman vardı gibi. Hatta o da olabilir dediler arkadaşlar. E, onun için arkadaşlar e, dediğim gibi şimdi e, inşallah e, Jimmy'nin kontrol altında değil de ko kol, e, kol. Abi büyük ihtimal o koldan bir zarar görür mü bilmiyorum. Çünkü bu bir kez oldu. İkinci tekrarlarsa biraz sıkıcı olabilir ama e, şu an iki ko, e, şu an elimizde iki tane Astro ko kolu var. Birisi Titan kameraman'da, diğeri de T V'lerde ki ben Last T V Man'e takılabileceğini düşünmüştüm ama bir tık saçma buldum ama belki Last T V Man'e de takılabilir ve ya da Titan T V Man ufak bir hasar aldığında kılıcı mılıcı yerine belki takılabilir ki kılıcı yerine güzel olur, ben tahmin edebilirim şu an. Ee, bunu da bunu da büyük ihtimal götürecekler de ki onu da yakında belki görürüz. Bunu da Astro, Astro'nunkini alıyor değil mi? Ben yanlış görmüyorum. Ben bunu Astro'nunkini almıyor diye düşünüyorum. Yok bak bu zehirli şeyi de al alıyor galiba. Evet bak zehirli asit asit yerini alıyor. Sen kameraman aldı yani. Bu Astro kolu değil büyük ihtimal. Çünkü yanlış anladılar. Ee, bu büyük ihtimal o asit şey. Yani bu da yakında asit Tol, e, asit kameramanın, asit Speakerman'ın, asit T V Man'in gelebileceğini gösteriyor ki bu da Computerman'lere yaklaşıyoruz. Yakında belki Computerman'ler de gelir ki çünkü bu astrolar böyle güçlendikçe bizim üç titan başa çıkamayacak gibi. E, hele hele bir de G-Man'ın odası vardı ki G-Man'in e, profesyonel yaptığı son e, projelere zerre kadar bilgimiz yok. Yani pro, e, projelerle alakalı bir bilgimiz şu anlık yok yani, e, kimsenin yok yani içinde ne var, insan, e, silah mı var, tuvalet mi var ki ben içinde insan olduğunu düşünüyorum. Ay insan, tövbe estağfurullah, insan bak. İnsan değil, insan değilse ne diyeceğimi unuttum. E, şey olduğunu düşünüyorum. Of, ismini unuttum. Silah, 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 silah olduğunu düşünüyorum ama çok önemli böyle çok değerli bir silah veya bir proje yani tuvaletlerin tasarımı veya normal tuvaletleri nasıl Astro'ya dönüştürür bilir şeyini arkadaşlar. E, şimdi bu, bu, bu kadar da e, yetmiş üç, yetmiş üç ve yetmiş dördüncü bölümlerle ilgili önemli bölümler olacaktı ki yetmiş dördüncü bölüm biraz daha savaşsız bir bölüm olacak, yani daha çok Sip kameramanın dönebileceği bir bölüm olacak ki çünkü yetmiş üçte bayağı bir şey olacak arkadaşlar. Ee, ilk önce ben yetmiş dört'ü açıklayayım. yetmiş dört böyle tek part halinde olacak arkadaşlar. Tek part halinde. Ee, Onun bilgisini vereyim arkadaşlar size. Hatta e, şu açıklamaya da bakalım arkadaşlar, daha fazla diyor ya. Aga bakın burada G, G, G tuvalet, Astro tuvalet at It's Combat diyor ki e, yetmiş iki part ikide G-Man versus Astro diyor ki bu da ne demek oluyor? Astro'lar bir dahaki bölümde yetmiş üçüncü bölümde dönecek ama yetmiş üç değil, yetmiş üç part birde dönecek ki e, yetmiş üçün yayınlanma tarihi e, yetmiş ikinin yayınlanma tarihinden daha kısa olacakmış. Yani biz bu, bu cuma veya bir dahaki veya, veya hafta sonu cuma veya tam işte cuma, cumartesi, pazar bu üç gününden birinde yeni bölümü görebiliriz arkadaşlar. Ki Dafuk'ta e, ne zaman iki gün önce galiba, iki gün veya daha dün, yok dün altı saatti. Dün altı saatti, geçenki günde yirmi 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 dört saatte hele bir gün neredeyse M S M'de çalışıyor ki bu da belki cuma veya hafta sonu bölümü yetiştirmek içindir arkadaşlar, belli olmaz, büyük ihtimal ondandır. Ee, onun için arkadaşlar yani bu bölümde daha hızlı göreceğiz ama e, şu an çalışıyor yani şu an boş bölümde yani fight'lı bölüm büyük ihtimal birkaç bölümü şey yapmıştır. Büyük ihtimal bölümü çok hızlı çalış yapmaya çalışıyor arkadaşlar. Ee, bölümlerle alakalı bir şey olabilir mi arkadaşlar? Dediğim gibi fight olacak ki Astro'lar geri dönecek. Yani, ama hangi Astro dönecek? Bu bizim maskeli Astro arkadaşını bırakıp geri mi gidecek yoksa yeni yine biz dört beşinci Astro'lu göreceğiz mi? Yine Astro'lu. G-Man kaçacak ama G-Man şu an yardıma kim gelecek yani? Michael Jackson tuvalet gelebilir mi Doktor Khan? Ola, olma, olma ihtimali olma ihtimali olan bir şey arkadaşlar. Ee, başka ne diyebilirim? E, Titanlar gelecek zaten bizim Titanlar. Titanların yanına yardım ekibi gelecek mi? O ekip ne yapacak? Ekip ekip dedim. Bu helikopterler, helikopterler, upgrade'leri getirenler filan. Bizim ekip nerede? Sağda Woman'la Dark Spiderman. Bununla göreceğiz mi? Ajan Kameraman, e, Dedektif Kameraman vardı. Onu yetmiş dördüncü bölümlerde genellikle onunla göreceğiz gibi arkadaşlar. yetmiş dört saate açıklanacak. Bu yetmiş üç, yetmiş üç part bir part iki arkadaşlar. İki part halinde olacak. Eee Titanların savaşı odaklı olacak diye duydum, yanlış duymadıysam ve bölümler en az iki haftaya çıkıyor. Yani iki haftada iki video. Yani hafta başına bir ve hadi iki hafta demeyelim on dokuz yirmi gün, yani üç haftada iki video ki bu da belki hızlı olmuş olabilir yani yine böyle bir tık yavaş olur ama fight'lı olacağı için yani e, heyecanlı olacağı için ne demişler, sayılı gün çabuk geçer. E, zaten para, yarın Arife arkadaşlar, şimdi herkesin bayramı mübarek. Ne, bayram günü belki video atabilirsem, büyük ihtimal atamayacağım ama önceden çekmiş videolarımda belirteyim. Neyse zaten bunu da Ben e, şimdiden herkese yarın iyi günler arkadaşlar. E, Arife günleri yarın Arife zaten. E, bayramdan önce. E, yarın işte arkadaşlar yine bir video falan gelecek birkaç. Aa, yarın işte videosu gelecek. Doms'ta video hatırladım değil mi? Bak iyi hatırlattınız. E, arkadaşlar e, e, dediğim gibi yetmiş dört yetmiş dört sade bir bölüm olma ihtimali var ki yetmiş üç yetmiş dörtten sonra yani nasıl sade dedim dedektif sana açan çıkabilir, tamamen geri dönebilir yani bize ihanet veya bize yardım ettiği, bizi zor durumdayken gelip kurtarabilir bizi arkadaşlar, hiç belli olmaz. Bu insansız tuvaletlerden biraz daha göreceğiz gibi arkadaşlar. Dediğim gibi e, başka da şu an teori var mı aklımda? Onu dedik, bunu dedik, şunu dedik arkadaşlar. O kadar videoyu çok uzatmayayım bence. Eee dediğim gibi arkadaşlar fight'ları söyledik, onları söyledik. Yeni karakteri söyledik, öykü söyledik, bölümün bölümü dedik. Ee, yeni Astro'da göreceğiz mi yoksa bu arkasını bırakıp savaşa dahil olacak mı ki bunda savaşa gelecek bir tip yok. Ben bence yeni Astro'ları göreceğiz gibi ama bu da arkasını bırakıp hemen gelebilir ki bunun da comeback atması lazım. İşte ilk defa olsa e, Astro'lardan birisi comeback atmaya gelecek, yani geri dönecek upgrade haliyle ki bunlar daha yeni geldi ve adamın tek kolu kaldı. Şimdi bunun gidip bayağı bir upgrade yapacaklar ki uzun süreceğini düşünmüyorum. Adı üstünde bunlar uzaydan geldi. Ee, üç dört bölüm sonra sekseninci bölüm. yetmiş yedide önemli sahne vardı. beş bölüm sonra gelebilir. beş bölüm sonra e, bu sakatlanan Astro, e, sakatlanan diyorum, adamı göstersen niye millete şey yapıyorsun ki? Şunu beş bölüm sonra arkadaşlar geri upgrade halde güçlenmiş halde görebiliriz. Ya bu da bizim açımızdan kötü bir şey ama Computerman'ler gelirse ki Computerman'ın Titanı da olacaktır ki belki böyle bir tık daha adalet sağlanabilir ama hala aklımda bir şey var. Bizimkiler G-Man tuvaleti öldürmek için mi kovalıyor yoksa gerçekten onlar da artık bir şeyler yapacak mı? Yani şu amaç öldürmek mi yoksa güçlerini birleştirmek mi? Onu daha çözemedim ama sanki T V Man'in bakışından arkadaşlar e, daha çok amaçları şu an öldürmek gibiymiş gibi geliyor T V Man'in bakışından. Ama aslında onları kullanabilirsek ve tuvaletleri tuvaletleri analiz edersek bir de bizim onların üstünde deney yapabilirsek, deney yapmamıza izin verirlerse ki belki de bir saat yok ederiz ama işte yine dünyada bir skibidi kalıyor ve bunlar yine yine bir arada kavga çıkar diye direkt yok edecek diye yok edecek büyük ihtimal T V Man, yani güvenmiyor.
Ee, arkadaşlar o laboratuvara gitti. Yeni kalı hayırlı uğurlu olsun. Ben de videoyu bayağı uzattım ama hayır, bayağı uzattım ama detaylı inceleme teori videosunu aynı anda yapmak istedim. Ee, bir belki bunu bayram günü de atabilirim. Yani şimdiden hepinize iyi bayramlar arkadaşlar. İnşallah daha fazla abone gideriz. Kanala abone olup videoyu beğenip paylaşmayı ve yorum atmayı sevin yorum atmayı unutmayın sevinirim arkadaşlar. Yorumlara atın teori, teoriniz varsa teorinizi atın, ben okuyacağım arkadaşlar. Ee, Discord kanalımıza gelmeyi unutmayın. Onun da linkini bu videoda açık, e, açıklamada veya yorumlarda bırakacağım arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar. Videoya like atıp kanala abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Goodbye. Bye bye arkadaşlar.